Merhaba arkadaşlar, harika bir portakallı irmik tatlısı tarifiyle geldim. Şerbeti için 3 su bardağı şeker, 5 su bardağı su koyuyorum arkadaşlar. Şekeri biraz karıştıralım. İçerisine küçük bir dilim limon sıkıp içine atıyorum arkadaşlar. Ocakta 20 dakika kaynatacağım. Şerbetim oldu arkadaşlar. Kasemin içerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, iyice karıştırıyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, İyice malzemelerimi karıştırıyorum. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı irmik. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 milim su bardağı arkadaşlar. Bir portakal kabuğu rendesi, bir adet limon rendesi koyuyorum arkadaşlar. Dileyenler bir adet portakal suyunu da içine koyabilir. Portakal suyunu sıkıp içine koyabilir arkadaşlar. Tepsimi hafifçe yağlıyorum.
İçerisine hazırladığım irmik harcımı koyuyorum. Güzelce her tarafından gelecek şekilde eşit bir şekilde yayıyorum arkadaşlar. 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. İrmiğim çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Fırından 1-2 dakika çıkardıktan sonra şerbetini veriyorum arkadaşlar. Zaten şerbetini hemen hızlı bir şekilde çekti ve çok güzel oldu arkadaşlar. Şerbetini döktükten sonra üzerini başka bir tepsiyle kapatın arkadaşlar ya da bir sofrayla. Tatlım çok güzel oldu arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Lezzethanem mutfağına abone değilseniz abone olup zili tıklayarak paylaşacağım yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz.